Mesela ben geldim, bir alıcıyım. İlk olarak bana ne sunuyorsun? Peki Almanya'da bu ikinci el araba piyasası nasıl?
Müşterilere.
Yani Almanya'da araba almak, satmak gerçekten de mantıklı mı?
Bilmiyoruz yani.
Ekspertiz olayları nasıl oluyor burada?
Vallahi sizin
Hadi diyelim ki ben geldim. Bu aracın fiyatı nedir mesela? Euro'yu verdim. Gerisini taksitle alabiliyorum. Doğru mu?
evet.
Evet, aynen.
Peki taksidi istediğim kadar ben belirleyebiliyor muyum? Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz. Almanya Kempten'de bulunan AUTOHAUS Kempten'dayız. Yanımızda galerimizin sahibi Osman abi var.
Merhaba.
Ve onun yanında bulunan ortağı Savaş.
Merhaba.
Yardımcısı Ferdi abi ve müşterimiz Ufuk. Bugün sizler için buradaki AUTOHAUS Kempten'ı tanıtmaya çalışacağız. Arabalı piyasaları nedir? Almanya'da nasıl işliyor? Bu gibi sorulara yer vereceğiz. Neler var elimizde onları göstereceğiz. Öncelikle videoya başlamadan önce Osman abi kendini kısa bir tanıtır mısın? Kaç yıldır Almanya'dasın? Ne iş yapıyorsun? Bu işe nereden başladın?
Benim ismim Osman Atmaca. Kempten Almanya'da doğumluyum. 39 yaşındayım. Bu işe kendim bir araba alıp açtırıp satmaktan başladım. Böyle devam ettim. Ondan sonra yani
Şu an elinde kaç araba var?
şu an aşağı yukarı 20'ye yaklaşık araba oluyor.
20'ye yakın.
Azalıyor, satılıyor. Birkaç arkadaşlar var, onlara veriyorum. Alım satım güzel bir iş. Hoşumuza gidiyor yani. Bir de yan olarak yapıyoruz.
Ek iş olarak.
Evet.
Normalde ne iş yapıyorsun?
Normalde traktör firmasında çalışıyorum, Fendt.
Ha, çok iyi.
Evet.
Peki hemen Savaş abiye geçelim. Savaş abi sen ne demek istersin? Sen de kendini kısa bir tanıtır mısın bize?
Adım Savaş Güngör, 35 yaşındayım. Ben de bir senedir bu işi yapıyorum. Osman abiden örnek aldım. Hoşuma gitti bu iş.
Hı hı.
Onunla başladım. Yanında başladım daha doğrusu. Öyle başladık bu işe.
Normalde ne iş yapıyorsun?
Ben aynı firmadayız. Traktör firması.
Aynı firmada Fendt'te çalışıyorsunuz.
Aynen. Orada tanıştık.
Ha.
Buraya gel git. Araba aldım. Öyle heveslendim. Ben de bu işe öyle başladım.
Peki hemen Ferdi abiye geçelim. Ferdi abi sen ne söylemek istersin?
Evet, merhabalar diyerek başlıyorum. Ben Deniz Ferdi İlhan, 41 yaşındayım. Kocaeli doğumluyum. 20 senedir Almanya'dayım. Ben de dostlarıma yardımcı oluyorum.
41 yaşındasın. Hiç göstermiyorsun.
41 yaşındayım. Evet.
Maşallah maşallah.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Bugün de müşterimiz var yanımızda.
Ne güzel.
Anlaşabilirlerse tabii.
İnşallah.
Burada ona şahit olacağız hep birlikte inşallah. İsim neydi?
İsim Ufuk Aydın. Doğma büyüme Berlin. 2010 yılında Kempten'e geldim. İş için geldim. Ondan sonra Osman abi iyi bir arkadaştan tavsiye ettiler bana. Temiz arabaları var diye. Bu şekilde bakmaya geldim arabalara. Ondan sonra inşallah anlaşırsak Helalleşip artık bir araba almaya geldim Osman abiden.
Hı hı.
Hayırlısıyla.
Hayırlısı olsun diyelim. Osman abi şöyle kısa bir tanıttığımıza göre şöyle araçları bize bir gösterebilir misin? Neler var elinde? Kısa bir anlatabilir misin?
Tabii tamam.
Şöyle çıkalım gezelim abi seninle. Abi garajın içinden başlayabilir miyiz?
Garajın içinde bir şey yok.
Bir şey yok. O zaman buradan başlayalım.
Ama buradan başlarız. Şu birinci araba Audi A8 2013 model, 68 binde.
Hı hı.
Birinci el bakımlı araba. Temiz bir firmanın arabasıydı. Süper bir araba yani. Burada küçük bir Smart var.
Smart'ımız var.
Bu da satıldı. 2011 model.
Hı hı.
78 binde. Temiz. Birinci el bu da. Firmadan aldık.
Bu da birinci el. Güzel. Peki Audi'nin fiyatı neydi abi?
Abi bu araba 36.900 euro internete sunduk yani. Olacak olan fiyatları tabii müşteri geldiği zaman yapıyoruz.
Tabii ki. Aynen. Peki buradaki canavar?
Abi bu araba 2016 model 58 binde.
Hı hı.
C63 S 510 PS.
Oo, çok iyi.
Hı. Yani 56.900 euro şu an internette.
Arkadaşlar anlaşmaya çalışıyordunuz.
İnşallah yani baksın beğenirse
Ama sonrasında bir test sürüşü yapabiliriz galiba.
tabii yapabilir.
O zaman güzel bir test sürüşü yaparız bunu birazdan.
Hı hı.
Ve hemen şöyle geçelim abi. Enişte arabamız var burada. Türkiye'de böyle Duplo'dur, Connector falan enişte arabası deriz biz.
Evet. Evet.
<laughs> Bunun
Bu 2008 model.
hı hı.
Bu satıldı. Müşterisini bekliyor. Kaparası geldi.
Aa,
Evet, götürecekler. Onları bekliyoruz. Arkada iki tane biraz eski arabalar var.
Clio var.
Onların ikisi satıldı. Satılanları şöyle kenara koyuyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra arkada bir Mitsubishi var. ASX 2016 model.
Evet.
Ondan sonra bir tane Skoda Yeti var. 4 çeker.
Hı hı.
95.000 kilometrede.
Çok iyi abi. Peki bu BMW satlık mı abi?
Arkada bu BMW arkadaş anlaşırsak alacağız.
<laughs> Burada bir abi Audi S görüyorum.
<laughs> Evet. Evet, müşterinin arabası getirdi. Bizim buraya bıraktı. Güvendiğinden hani evet satılsın diye buraya bıraktı bize.
Dolayı.
Haftaya inşallah buna ilgileneceğiz.
İnşallah abi.
Evet, S-Line.
Abi çok fazla araç görüyorum. Yani anlat anlat bitmez. Mini Cooper'ı, BMW'si, X5'i, Nissan'ı, maşallah Volkswagen, Skoda.
Evet. Evet.
Ya bayağı bir çalışıyorsunuz.
Devam gidiyor. <laughs> Evet. Her markadan ne gelirse alıyoruz yani.
Peki bir şey söyleyebilir miyim? Yani Almanya'da özellikle yaşayan arkadaşlar için soruyorum.
Evet.
İsterseniz şöyle bir adresinizi söyler misiniz? Yani nerededir? Yeri nasıl bulurlar? Almak isteyenler varsa size nasıl ulaşabilir?
Evet.
İletişimi.
İletişim bilgilerini kısaca bir söylersen bize.
Hı-hı. Vallahi biz Almanya'nın en sınırının aşağıda oturuyoruz yani.
Hı hı.
Süden.
Allgäu bölgesi.
Evet.
Allgäu'daysınız.
Evet. Kempten Allgäu diye Münih'e 110 kilometre, Ulm'e 90 kilometre.
Adres nedir?
Sınıra da Porsche Straße 16 numara.
Porsche Straße.
Porsche Straße 16 numara.
Evet.
Instagram adresiniz var mı?
Instagram adresimiz var. Osman alt çizgi TMC diye
Hı hı.
Şu anda ekranda görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Almanya'da yaşayanlar varsa iletişime geçip sizlerle konuşabilirler.
Evet.
Araç almak isteyen, satmak isteyen varsa buradayız, bekliyoruz sizleri. Şöyle bir yürüyelim abi. Burada bir BMW gene görüyorum. 2 tane, hatta 3 tane.
Evet, o BMW de satıldı abi. Müşterisini bekliyor. Haftaya götürecekler.
O kadar anlattık da. Şimdi mesela ben geldim, bir alıcıyım.
Hı hı.
İlk olarak bana ne sunuyorsun?
Bizim internet sayfamızda zaten değerlendirmemiz var yani.
Hı hı.
Orada millet zaten değerlendirmeyi görüp de öyle geliyor.
Hı hı.
Biz yani neyse onu sunuyoruz. Müşterinin en iyi şekilde satıyoruz yani arabaları.
Hı hı.
Memnuniyetini karşıladıktan sonra herkes beğendiği arabayı da zaten gelip alıyor yani.
Ha, diyelim ki ben bu arabayı aldım. Ve birkaç ay sonra bir sıkıntı çıktı.
Abi hiç sıkıntı yok. Garanti, biz burada kendimiz garantiyiz yani. Garanti şirketlerine çalışmıyoruz. Çünkü biz kendimiz burada garanti olduğumuz için kendimizin garanti olarak veriyoruz yani.
Hı hı. Yani diyorsun ki her türlü memnuniyeti, garantiyi sağlıyoruz.
Evet. Aynen. Bir sene Händler garantisi olarak arabalarımızı satıyoruz yani.
Yani bu da bir alıcı olarak en başta geliyor yani.
Evet.
Ben bir araba almaya kalktığımda en başta arabadan çok karşıdaki kişinin davranışına bakarım. Hani bana neler sunuyor.
Evet.
Ben yarın bir gün bir sıkıntı çıktığı zaman kimle muhatap olacağım?
Aynen öyle.
Genelde zaten arabanın muayeneleri yapılmış oluyor.
Ya gerçekten de. Hı hı.
Çekef kiflik.
Hı hı.
Hani onların hepsini zaten müşteri geldiği zaman izliyor, bakıyor. Zaten biz genelde rahat bırakıyoruz. Plakaları takıyoruz. Kendileri burada arabayı sürüyor.
Hı hı.
Ona göre geliyor, sonra zaten gizlediğimiz bir şey yok. Açığız yani, şeffafız, her şeyi anlatıyoruz.
Yani.
Beğendiği zaman alıyor. Dediğimiz gibi bir senede garantisi var zaten.
Hı hı. Ya bunlar zaten önemli şeyler.
Aynen.
Evet.
Siz de bunları sunuyorsunuz. Yani normalde insanlar araba satar. Ondan sonra ortada kaybolur. Ama sizin adresiniz, yeriniz belli.
Evet. Ya özellikle yani birinci el arabalar oluyor. TÜV belgeli, Dekra, Gutachtenli arabalar satıyoruz yani.
Hı hı.
Leasing'den geliyor. Leasing Rückläufer.
Hı hı.
Inzahlungnahme başka Autohauslardan bize sunuyorlar. Biz de oradan alıyoruz. Tamir ediyoruz gerekirse. Ondan sonra sunuyoruz yani müşterilere.
Peki Almanya'da bu ikinci el araba piyasası nasıl? Yani Almanya'da araba almak, satmak gerçekten de mantıklı mı?
Valla şöyle söyleyeyim. Mantıksız olsa biz yapmazdık zaten.
Yapmayız de.
17 senedir bu işle uğraşıyoruz zaten.
Evet. 2003'ten itibaren yani bu işi yapıyoruz.
Maşallah.
Tek bir arabayla başladım. Görüyorsunuz yani aşağı yukarı 20 tane araba var.
Hı hı. Allah daha çok versin.
Evet. Bu Autohaus'u da yani aldık.
Hı hı.
Şu an motorcular da yukarıda. Motor da satıyoruz. Tamam, evet, Honda bayilinde var bizde.
Honda bayisi. Onu da bir ara inşallah yine çekeriz.
İnşallah. Dediğim gibi işte öyle bir türlü hayatımızı sürüyoruz yani.
Yani sonuç olarak diyorsun ki abi, arabayı aldın mı? Arkanda ben varım diyorsun.
Aynen. Bir sene yani hiç kafana takmadan sürebilirsin yani.
Doğru mu? Çok iyi bak bu. Normalde ben Piyasa Almanya'da yeniyim, sizin kadar bilmem ama alıyorsun ikinci el böyle Autohaus'lardan, galerilerden diyelim. Çok fazla garanti veren yok. Yani arkadaşlarım var, şahit oldum.
Evet.
Adam araba alıyor. Bir iki hafta sonra bir sıkıntı oluyor, tekrar değiştiremiyor veya bir şeyler, bir sorun yaşıyor yani.
Evet.
Ama siz bir yıl garanti veriyorsunuz.
Abi
Zaten bir yılda sonra şu araca bir şey olmazsa ikinci elde hiçbir şey olmaz.
güvenilir yerden alırsanız yani o zaten mecbur yani size garanti vermek zorunda. Biz de öyle yani mecbur garanti veriyoruz.
Hı hı.
Bir sene.
Ya.
Ama bazı galericiler var tabii ki biraz dolambaçlı işler yapıyorlar.
Hı hı.
Ondan yani bize güvenerek alabilirsiniz. Gelip bakabilirsiniz de. Yani arabalarımız güzel, iyidir.
Kısmet olursa abi ilerleyen dönemlerde ben de bir araç düşünüyorum zaten.
Aynen. İnşallah.
Geliriz, rahatsız ederiz inşallah. Şimdi abi 3 kişi çalışıyorsunuz burada, doğru mu?
Evet abi.
Yardımcımız Ferdi abi, sen bugün hiç konuşmadın. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Vallahi söylemek istediğim işte ben de getir götüre yardımcı oluyorum. Arabaları tüfe götürüyorum.
Hı hı.
Hani arabayı almaya gittiğimiz zaman etrafında geziyorum, hani bakıyorum bir şeysi var mı yok mu diye. Ona göre patrona rapor sunuyoruz.
Evet.
<laughs> Bu şekilde, bu şekilde yani.
Ona gelirse de alıyorsunuz. Peki şimdi abi bir örnek vermek istiyorum. İlgimi çeken şu X5 mi?
Evet abi.
X5 ilgimi çekti abi. Ben geldim, bu aracı alacağım. Diyelim ki test sürüş yapabiliyor muyum? Demin söylemişti abi ama test sürüş yapmak istiyorum.
Evet. Test sürüşü yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi bakabilirsiniz. İsterseniz BMW'ye de götürebilirsiniz.
Hı hı.
Vallahi bütün imkanları sunuyoruz yani.
Ekspertiz olayları nasıl oluyor burada?
Vallahi sizin expert dediğiniz bizim burada Gutachten diye geçiyor.
Gutachter.
İsterseniz Gutachten de yapıyoruz. Yani her şeyi sunuyoruz yani. Her imkanımız var.
Onu siz kendiniz yapıyorsunuz.
İsterse müşteri yapıyoruz.
Ya da alan kişi istediği yere götürebiliyor.
Evet. Aynen.
Aynen.
Peki onun masrafını kim karşılıyor?
Vallahi şimdi müşteri ilgisi varsa arabaya yani biz onlara bile hani karşılıyoruz yani.
Alan kişi mi siz mi? Yaptırıyorsunuz. Çok iyi bir hizmet.
Evet. Aynen öyle. Finansiyonu da sunuyoruz.
Hı hı.
1.99'da.
1.99 faizle.
Evet. Müşteri her zaman hani şufası yoksa sunuyoruz yani.
Hmm. Hadi diyelim ki ben geldim. Bu aracın fiyatı nedir mesela?
9.
9000. 9000 liram yok benim. 9000 euro pardon. Önden ödemek 1000 euro istiyorum. 1000 euroyu verdim. Gerisini taksitle alabiliyorum. Doğru mu?
Evet.
Evet aynen.
Peki taksidi istediğim kadar ben belirleyebiliyor muyum? Diyor yani mesela ben diyorum ki aylık 200 euro ile almak istiyorum.
Aynen.
Böyle bir hizmet var mı ya da istersen çok iyi abi.
İstersen 100 oraya da alabilirsin abi. Aynen. Onu senesine göre bölüyoruz yani. Ona göre %1.9'dan alabilirsin.
Hı hı. Peki kredi vereceğiniz kişiler neye dikkat ediyorsunuz?
Onu biz karar vermiyoruz. O iki Lohnabrechnung'unu alıp geliyor.
Hı hı.
Ausweis'ını alıyor.
Hı hı.
Sisteme giriyorsunuz. Sisteme çalıştığım bankayla. Oradaki şeye göre çıkıyor.
Ona çıkarsa
Onay çıkıyor veya çıkmıyor.
anladım.
Yardımcı olmaya çalışıyoruz tabii çıksın diye.
Tabii ki almak isteyenlerin önce bir çalışması lazım.
Evet. İşi olması lazım.
Maaş bordrosu gerekiyor.
2 aylık kadını.
Alabiliyorsunuz.
Evet. Çıkarmaya çalışacağız yani.
Yani bir kefil gösterip
Evet. Kefil olarak burada Almanya'da Bürger diye geçen laf hani öyle yapabiliyoruz yani.
kefil olarak gösterip alabiliyorsunuz yine de.
Aynen.
Yani şunu ben dikkat ettim. Hani Türkiye'deki gibi bir zorluğu yok aslında araba almanın burada.
Yok, çok basit. Herkes de alabilir. Şufası olmaktan sürece evet.
Yeter ki kredi geçmişi temiz olsun diyorsun.
5 dakikalık bir süreç içinde hemen müşteriye söyleyebiliyoruz yani. Alabilirsiniz, alamazsınız diye.
Onay çıkıyor zaten ya da çıkmıyor.
Evet.
5 dakika içinde bunu belirtiyorsunuz.
Evet.
Aynen.
Çok güzel bir söyleşi oldu. Ben öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Hani beni buraya kabul ettiniz. Böyle bir söyleşiyi de gerçekleştirdik beraber.
Memnuniyetle usta.
Öncelikle üçünüze gerçekten de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? Savaş abi senden başlamak istiyorum. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Vallahi aklıma hiçbir şey gelmiyor.
<laughs> Çaya kahve bekliyoruz o zaman.
Aynen, çaya kahveye bekliyoruz. Buyurun gelin. İlla araba almaya gelmeniz lazım değil. Bilgi almak için, bakmak için.
Hı hı.
Herkesi bekliyoruz.
Tanışmak için, tanışmak için.
Kapımız açık.
Aynen, çok iyi ya. Osman abi?
Vallahi kapımız herkese açık. Buyurun gelin. Yardımcı olabileceğimiz elimizden ne gelirse yapabiliriz yani.
Ferdi abi?
AUTOHAUS KEMPTEN güvenilir alışverişin adresi diyorum.
Doğru söylüyorsun. <laughs> Yani gerçekten de ben de şurada yeni tanıştık ama öyle sıcakkanlılar ki hani sanki yıllardır tanışıyormuş gibi muhabbet ettik. Birdenbire sağ olsunlar, çok sıcakkanlılar. Buraya gönül rahatlığıyla gelip alışverişinizi yapabilirsiniz. Elimizden geldiğince bilgileri aktarmaya çalıştık. Umarım sizler de memnun kalmışsınızdır. Bu tür videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın diyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ciao ciao, bye bye.